Arkadaşlar, bugün size merceğin sistemini anlatacağım. Şimdi bu mercekteki sistem tek sistemdir. Ampulünüz sadece kısa yanar. Kısadan sonra yaktığınız zaman içinde bir aparat vardır. Bak şöyle getireyim kardeşim göster bir. Şu aparatı gördünüz mü? Şu aparat aşağı indiği zaman, bakın şurada bir aparat var. Şu aparat aşağı indiği zaman uzun yapmış olur. Yani nasıl olacak? Şu şekil bak. Şimdi ampulümüzü normal şekilde yakıyoruz biz. Tamam, ampulümüzü yakacağız şimdi. Ampulümüz yandı. Şimdi bu ampulü karşıdaki adama uzun yapacaksınız. Bakın karşıdaki adamı uzun yapıyoruz şu an. Yani sistem içinde kolaylıkla ampul bozulmaz, beyin bozulur. Şu şekil. Bak sesi duydunuz. Bu şekil uzun kısa yapar. İçindeki aparatın bozulma sebebi ise şuradaki motor. Motor kendi kısmını, bak şu motor bu aparatı bu şekilde aşağı indiriyor. Yukarı aşağı kaldırıyor. Şu bozulduğu zaman zaten sizin şu yukarı aşağınız gider. Normalde bizim yaptığımız tamiratlar beyinden ya da bu motoru söküp tamir ediyoruz. Ve uzunuz kısanız yanıyor. Yani size ampul ya da başka bir şey diyorsa öyle bir şey yok. Merceğin kendisi bu şekilde. İkinci videomuzda da merceğin size pisliğini anlatacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eskişehir Far Tamiri'nden.